Merhaba arkadaşlar. Biz Ertuğrul'la bugün kuş yuvası, kuş evi yapmaya karar verdik.
Evet.
Gerekli malzemelerimizi hazırladık. Böyle mukavva kağıtlarımız var.
Kırmızı karton.
Kırmızı karton, kırmızı mukavva kağıdıyla mavi mukavva kağıdı. İki renkten oluşacak kuş evimiz.
Evet.
Makasımız var.
Benim makasım da var anne.
Çizim yap. Evet, Ertuğrul'a göre makas da var. Çizimler için kalemimiz var.
Bak anne. Bak.
Evet, yapıştırıcımız var.
Evet ay.
Bir de yapıştırıcımız var. Değil mi oğlum?
Cetvel var.
Bir de cetvelimiz yoktu ama biz kitap ayracından cetvel yaptık. Şimdi bunları kullanacağız. Ben çizeceğim.
Evet.
ERTUĞRUL da bana yardım edecek. Çizimlerin üzerinden gidecek.
Anne bunu keseceğim mi peki makasımla?
Sonra evet, evet. Sonra da ERTUĞRUL çizdiğimiz parçaları kesecek. Değil mi oğlum?
Benim makasımla mı?
Evet, ERTUĞRUL kendi makasıyla kesecek. Şimdi ben, biz başlayalım değil mi oğlum?
Evet.
Ben çizeyim. Bir de ha, kuş evinin kapısını yapmak için böyle bir bardak kullanacağız. Onu da hazırladık buraya. Şimdi ben çiziyorum. ERTUĞRUL sokakta kalan kuşlara üzüldüğü için onlara yuva yapmaya karar verdi.
Evet.
Onların hayatını kolaylaştırmak için böyle bir etkinlik yapacağız sizlerle şimdi arkadaşlar.
Aa, anne karton oldu değil mi?
Şimdi kartonları çiziyorum ben ufak ufak. Ondan sonra keseceğiz. ERTUĞRUL kesecek. Sonra yapıştıracak değil mi oğlum?
Evet.
Hadi bakalım. Ben çizeceğim. ERTUĞRUL da üzerinden gidecek şimdi. Göstereceğiz sizlere. Şimdi makasıyla ERTUĞRUL kesecek.
Çatıyı çekeceğim.
Çatısını kesecek. Ben çizdim buraya. Ona gösterdiğim yerden çiz- kesecek ERTUĞRUL. Hadi bakalım oğlum. Evet arkadaşlar, kuş evimizin ilk parçasını kestik.
Bunu makasımı alayım mı?
Çizdik ve kestik. ERTUĞRUL bana yardım etti. Çatılarını ERTUĞRUL kesti kendi makasıyla şu kısmını.
Ay makasımı da giyeyim.
Diğer yerlerini ben kestim. ERTUĞRUL da çizime yardım ediyor şimdi. Şimdi ERTUĞRUL çatısını kesecek yine.
Ay alamıyorum. Ay alamıyorum.
Evet, alamıyor ERTUĞRUL.
Evet arkadaşlar, iki tane yan kenarı oluşturduk biz. Şimdi diğer kalan kenarları oluşturacağız. Önce çizeceğiz Ertuğrul'la ve sonra çizi-, keseceğiz.
Hı hı. Sonra yapıştırmacıyla yapıştıracağız değil mi?
En sonda yapıştıracağız ERTUĞRUL.
Ben mi keseceğim anne?
Evet, ERTUĞRUL bana yardım edecek, kesecek. Şimdi diğer kıs-, kenarlara geçiyoruz. Çocuklar, ERTUĞRUL da şimdi kuş evine dekor hazırlıyor. Ben de parçaları oluşturdum. Bir mavi, bir de kırmızı kenar oluşturdum. Şimdi bunları birbirine yapıştıracağız Ertuğrul'la beraber. Ondan sonra diğer kenarlara geçeceğiz. Şimdi kuş evimiz ne o?
İşaretli.
Kapısı değil mi?
Evet.
Kuş evinin kapısını da oluşturduk Ertuğrul'la çocuklar. Ölç-, onunla çi-, bardakla çizdik. Sonra kestik. Kapımız da oluştu. Diğer parçalara, kenarlara geldi sıra. Şimdi onları da yapıp sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Evet çocuklar, kuş evimizi oluşturduk. Sadece alt kısmı kaldı. Değil mi ERTUĞRUL?
Evet.
ERTUĞRUL şimdi onu yapıştıracak. Alt kısmını da buraya. Şimdi devam ediyoruz. ERTUĞRUL kuş evinin alt, e, tabanını yapıştıracak.
Bunu yapacağız şimdi.
Evet. Şimdi vereceğim onu diğer parçayı da.
Neresini yapıştıracağız?
Şimdi, e, ona dekor hazırladı ERTUĞRUL. Şöyle bir parça. Onu yapışkan sürdüm. Onu yapıştıracağız şimdi.
Kapısı nerede?
Kapısı burada bak.
Bu nerede?
Evet, orası.
Yapıştıracağız buraya mı?
Kapısına değil anneciğim.
Onu buraya mı kapı?
Bak şuraya yapıştıralım şöyle.
Nerede?
Evet çocuklar, siz de mukavva kağıdıyla yapışkanla kuşlara ev yapabilirsiniz. Kuşlar soğuktan donmasın. Hem de yiyeceklerini rahat yesin ya da sıcakta, çok sıcak olduğu zaman onlara gölgelik olsun.
Ne kararı burada ama buraya kestim.
Evet, ERTUĞRUL dekor, dekor kesti. Ee, hayvanları sevelim ve koruyalım. Değil mi ERTUĞRUL? Hadi şimdi.
Biz şimdi bunu balkona koyacağız.
Hı.
Kızlar gelecek, yemek koyacağız. Yiyecekler mamam yap.
Hadi bakalım, balkona bırakalım o zaman.
Ertuğrul yaptığımız kuş evini balkona bırakıyor. Balkonumuzda kuşlar gelsin, içine girsin, sığınsınlar. Değil mi oğlum?
Yemek Hadi.
Yemek de verelim. Hadi bakalım, bulgur da verelim onlara. Su da koyalım değil mi Ertuğrul?
Evet, çok güzel oldu. Kuşlar gelsinler, sığsın.
Sığınsınlar, evet değil mi? Evleri olsun onların.
Hiç bozmasınlar, dışarıda kalmasın. Onu aşağı atmasın değil mi?
Evet, evet oğlum. Rüzgar da gelmesin, kuşların evlerini bozmasın evini, kuş evimizi.
Yoksa kuşlar, kuşlar evini ister değil mi?
Evet. Yeni videolarımızda görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın.